Görürsünüz siz. Alo. Gazetenizin ilgisini çekebilecek magazinsel değeri olan bir haber iletmek istiyorum size. İlgili kişiyi bağlar mısınız lütfen?
Tamam tatlım, bağla. İyi günler, buyurun. Ben magazin servisinden Sinem Tan. Bir haber geçeceğini söylemişsiniz. Sizi dinliyorum.
Evet. Atıf Birsel'in son avukat sevgilisinin kız kardeşi bir hayat kadını. Bilmek istersiniz diye düşündüm.
Avukat Narin Yılmaz'ın kız kardeşi mi?
Evet. Atıf Birsel'in baldızı bir hayat kadını. <laughs> Kızın resim sergisinde çekilmiş bir fotoğrafı var. Basında da yer almış bir fotoğraf bu. Yaklaşık 4 sene önce.
Yalnız kız kardeşlerin beraber fotoğrafı lazım bize. Gerekli adresi sağlayabilir misiniz?
Size her şeyi sağlayacağım ben. Siz hiç merak etmeyin. Sık sık bir araya geldikleri bir adres var. Atıf Bey de orada olacaktır. Yazın siz adresi.
Pardon, kimle görüşüyorum?
Adresi istiyor musunuz, istemiyor musunuz? Hayır, haberle ilgilenen başka kuruluşlar var da o yüzden yani.
Tabii tabii yazıyorum. Bir de haberin çıkış tarihi ve çıktığı yayın organının adını alabilir miyim? Tamam, teşekkür ediyorum. Tatlım, hemen Tamer'le Cem'i yanıma yolla.
Hayatım, ben çıkıyorum. Çıkmadan bir göreyim dedim seni.
Tamam, dikkat et kendine. Neyin peşinde olduğunu bilmiyorum ama sakın başını derde sokma.
Merak etme.